Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fruit Playground oynayacağız. Bu normal Melon, Melon Playground'ın değişi. Evet arkadaşlar, böyle. Buradan yavaş açıyorsunuz, buradan dolduruyorsunuz. Sonra tekrardan hızlandırmak isterseniz böyle. Böyle e, birbirlerine böyle silahla vurdurabiliyorsunuz. Bakın böyle el tutuyorsunuz. Elini tutuyorsunuz böyle. Böyle durun. Böyle e, açma kapama tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra alıyorsunuz. Silah tutuyorsunuz. Ondan sonra silahla vuruyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Silah bırakmak için de yine elle tutuyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Şimdi bıçaklamak için de şöyle alıyorsunuz bıçağı oradan. Ondan sonra buradan yine yapıyorsunuz aynısını. Böyle ondan sonra. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle ee, videonun gelmesini istiyorsanız like, abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bu bu bıçak bıçakla şu insan hep gidiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi şu bıçağı adım şeyinden çıkarmak istiyorsanız. Arkadaşlar bakın şimdi yanma efekti çok güzel. Bakın göstereyim mi? Ne yapıyorum? Arkadaşlar şimdi söndüreceğiz hepsini. Şu bacağını da söndürelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaşlatıp yapıyorum. Bunlarda da yine aynı açma kapama tuşuna, tuşuna basıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bak burada burada buradan doğruyorsunuz. Buradan burada böyle soru işareti şeyler var. Burada değişik değişik şeyler var. Buradan insan doğruyorsunuz. Burada silahlar var. Burada bıçaklar. Burada da bombalar. Burada bilmiyorum bunları. Burada da bak bu iyileştirme, bu öldürme, bu da kemik eritiyor, bu da zombi. Burada da araba sürme var. Arkadaşlar araba sürsün mü bir insan? Bakın arabayı çalıştırmak için buradan tutuyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz. Bundan çalışıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir tane hikaye duracağız. Şimdi bu adam bu adamın borcu varmış. Sonra diğer adam da arkasında, bunlar kötü adam işte, borcu olan adamlar. Borcu borcu olan adamlar bunlar işte, ondan sonra bunu çekiyorlar böyle. Başla. Arkadaşlar insan garajdan düşebiliyor bazen. Çok hızlı gittiğinizde oluyor da. Evet, öndeki adamları eziyorlar. Öndeki adamlar şu borcu olan adamın adamları.
Lan araba gitti. Dur dur. Neyse. Arkadaşlar kaza yaptı adam. Satı kanadı lan adama yapma o adama. O adam senin arkadaşın. Neyse. Arkadaşlar bin like'da bu videonun yenisi gelecek. Şimdi bu adamı dövecekler arkadaşlar. Şimdi indiler adam arabadan. Araba dursun bir. Lan araba dursana. Ha durdu. Lan, nasıl çıkaracağız şimdi bunu? Ha. Hmm. Şimdi e, bakın şimdi adamı dövecekler de. Bu adam hasta. İşte bu adamı dövmüşler. Bu adam normalde o adamın adamı ama ihanete uğramış ve bu arabadaki bütün herkesi dövmüş bu adam. Şimdi bu adam bağıracak arkadaşlar, durun. Bağlayalım buradan. Burada da arkadaşlar böyle ipler var. İpi kesmek için buna basıyorsunuz. Ve üstüne çıkıyorsunuz makas yerine. Arkadaşlar şimdi yaptım. Şimdi adamı dövecekler. Şimdi konuşmaya yapacağım arkadaşlar. Lan nasıl bütün adamlarımızı döversin? Al sana. Al. Hiç böyle bir şey olmadı. Ama neyse durun, yavaş modda daha güzel. Oğlum adamın eli kırıldı ya. Al sana lan. Al sana. Al. Al sana. Abi ne olur yapmayın. Paramı ödeyeceğim. Adamlarınızı dövdüğüm için de özür dilerim. Evet arkadaşlar şimdi son darbeyi vuracağız. Hayır. Şimdi arkadaşlar adamın elin, eline makas verip adam adamı şimdi kestik adamın iplerini ve şimdi kavga atıyorlar. Arkadaşlar bu adamın bakın bu borcu olan adamın işte özel güçleri var. Şimdi özel güçlerini kullanıyor. Aa ne oluyor lan? Aa, arkadaşlar şimdi kafası çok kötü kanadı adamın. Adamları birbirlerine vurduruyor. Şimdi korumalar onu arkadan bıçaklayacak. Yani bıçaklamayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şuraya basınca da otomatikten atıyor kendisi. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.